Merhaba arkadaşlar. Frank 15 rütbe şu an ve Frank'le dünya sıralamasına girmeye çalışacağım. Hemen göstereyim dünya sıralamasında da dünya sıralaması değil de yerele girmeye çalışacağım ben. Hemen Frank'e tıkladım. Ve birinci değil, sadece gireceğim yani. O yüzden hemen bakayım. Bakalım kaç kupa istiyorlarmış. 200, 1100 kupa. 1100 kupayı geçeriz gibi. 35 rütbe yaparsam bayağı geçiyorum zaten. Baksanıza yani. Evet. Bu arada YouTube kanalım eğlence için gele abone olursanız çok sevinirim. O zaman hadi bakalım. Ah, oğlum burası harita lan, harita değişmiş. Evet, başladık. Bir Frank daha varmış. Aa, yanımda çıktı lan. Neyse, o kutuları alayım ben. Şunları da alalım. Güzel. Bu arada toksiklik için değil arkadaşlar bu emoji. Sadece sevdiğim bir emoji, ondan atıyorum. Bu ne oğlum? Voleybol mu oynuyor lan bu? Şuradan alalım. Kilini ağlamadık. Kaçtı. Neyse. Aa. Yetişmişiz. İyi olmadı. Her neyse, boş boşuna harcamak istemiyorum. Şurada bir adam görmüş. Oo, bunu çekmesek mi? 5 kişi var. Arkadaş olmaması atacaktım. Oo, ulti doldurdu arkadaşlar. Yapacağımız tek şey kaçmak. Evet, şu aksesuar dikkatimi dağıttı. Şu aksesuar bitsin, direkt alacağım. Aa, bitti. Güzel. Dondu ve öldü. Bu biraz toksiklik emojisi olmuş olabilir. Ama bayağı da görev vermiş. Hemen açalım. Umarım efsane yazar. Uy, gizemli ne geldi? Yeni oyuncu simgesi, güzel, kullanırım. Hemen kullanayım hatta. Hayır lan, bir de kullanayım. Bunu kullanıyoruz. Yeni şeyde ne varmış? Elmas veriyor, güzel. 30 elmasımız olacak. Bu arada hesabım yeni. Yani o yüzden Frank kasmak biraz kolay. Evet.
15 rütbeye kadar kastım arkadaşlar ben. Çünkü 15 rütbe altında genelde botlar geliyor ve botlarla canını sıkmak istemedim. Azıcık toplayalım. Bu arada tank karakter olduğu için Frank arkadaşlar ben hızı aldım bakın. Gördüğünüz gibi. Tamam şunu da alalım yeter. Adamlar güzel. Ben alalım. Hayır hayır hayır. Hayır. Gelme, vurma sakın. Vurma oğlum ya. Neyse ben kasıp geleyim arkadaşlar.
Encem yatağı seçtin mi?
Evet arkadaşlar, 20 rütbe olduk. Şimdi ben bunu bir 21 ya da 22 yapıp geri geleceğim. Sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, 21 rütbe yaptık. Yanımda arkadaşım da var. Ve Frank'i 3'e, bronz 3'e kadar getirdik. Ve şimdilik başka karakterlere kasacağım. Eğer başka bir karakter istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın.